Kırmızı butonu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda evin tamamına elektrik dağıtmaya başladık. Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda sessiz güç kaynağımız bir jeneratörün yapabileceği tüm işleri yapabilen sessiz jeneratörü ayrıntılı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Öncelikle ilk videomda yapmış olduğum tanıtımdan sonra muazzam bir ilgiyle karşılaştım. Ondan dolayı da takipçilerime, ilgi gösterenlere çok çok teşekkür ederim. Daha önceden de bahsettiğim gibi bu ürünü hazırlarken aslında ben kendi ihtiyaçlarım için, kendi evim için hazırlamıştım. Evde elektrikler gittiğinde, özellikle şu kış döneminde her ne kadar şehir merkezinde otursak dahi maalesef Türkiye genelinde elektrik kesintileri devam ediyor. Elektrik kesintileri tam da olmayacak vakitlerde, sürpriz anlarda karşımıza çıkabiliyor. Özellikle bu ürünü geliştirirken karşılaştığım en temel tetikleyici sebep ise kış döneminde kombinin kalorifer sisteminin çalışmaması. Akabinde şu anda uzaktan eğitimlerin de internet üzerinden devam ettiğini göz önünde bulundurursak, elektrik gittiğinde internet, modem, bilgisayar, cep telefonu, tablet gibi ürünler çalışamaz hale geliyor ve elektriğe bağlanmış olan yaşamımızı maalesef kesintiye uğratıyor. Bu da gereksinimlerimizi karşılayamamamız anlamına geliyor arkadaşlar. Peki ne yapmalıyız? Apartman dairelerine jeneratörü de getirip çalıştıramayız. Bu işin bir alternatifinin olması lazım. Peki bu alternatif nedir arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi bu hazırladığım sessiz jeneratörler, sessiz güç kaynakları elektrik kesintisi olduğunda elektrik olmayan bir yerde tam anlamıyla birebir amacına hizmet eden bir ürün arkadaşlar. Yani kısaca şu şekilde özetlemek mümkün. Sular gittiğinde evinizde eğer bir su deposu varsa herhangi bir problemle karşılaşmadan ihtiyaçlarınızı görmeye devam edebilirsiniz. Bu da bir elektrik kesintisi olduğunda her zaman hazır bir şekilde bekleyen bir elektrik deposu olarak düşünebilirsiniz. Peki bu sessiz jeneratörümüzle neler çalıştırabiliriz? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çalıştırmamızın zaruri ihtiyacı olmayan cihazları bir listeden çıkartalım. Birincisi arkadaşlar, derin dondurucular ve buzdolapları. Derin dondurucular 12 saate kadar kapıları açılmadığı sürece iç sıcaklıklarında kolay kolay değişim olmuyor. Buzdolaplarında 4-6 saate kadar eğer kapısı açılmazsa kolay kolay gıdalara bir zarar gelmiyor arkadaşlar.
Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Buzdolapları ve derin dondurucuları elektrikler kesildiğinde çalıştırmamıza gerektirecek bir durum söz konusu değil. Peki bizim yaşamımızı devam ettirmemiz için zaruri ihtiyaç olarak gördüğümüz ürünler neler? Onlara bakalım. Hemen ben şöyle kısa bir liste hazırladım. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar kombi, kalorifer sistemi, sıcak su sistemi, televizyon, daha sonra bilgisayar, modem, aydınlatma, tablet, telefon şarjı. Gördüğünüz gibi bunlar bizim gündelik hayatımızda elektriğe ihtiyaç duyarak karşıladığımız cihazlar. Bu cihazları çalıştırmak bizim hayatımızı kesintiye uğratmamızı engellemek için yeterli cihazlar. Peki bunları hazırladığım bu cihaz çalıştırıyor mu? Evet, elbette çalıştırıyor arkadaşlar. Ve uzun bir süre çalıştırıyor. Buradaki sınır cihazımız 1000 Watt'a kadar çalıştırabiliyor. Şu görmüş olduğunuz listedeki ürünler toplamda zaten 200-250 Watt'lık bir elektrik harcadığı için toplamda çok rahat bir şekilde cihazımız bunların hepsini eş zamanlı olarak uzun süre çalıştırabiliyor arkadaşlar. Siz eğer işin içerisine örnek veriyorum bir elektrikli çaycı dahil ederseniz cihazımız hemen ikaz düğmelerinden kendini muhafaza altına alır, kapatır. Der ki çok fazla benden elektrik çekiliyor diye uyarı verir. Buradaki uyarı ikazları hem sesli olarak hem de LED aydınlatmalarla ikaz eder, kendini gösterir. Buradaki amaç enerjinin, depolanan enerjinin hemen bitmesini engellemektir zaten bir noktada. Ve bu şekilde bu ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Bu ürünü kenarlarındaki kulplarından kaldırarak arabanın bagajına koyup kamp alanına götürebilirsiniz ve oradaki elektrik ihtiyaçlarınızı da karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu ürünün çalışma mantığı nedir? Bu ürün arkadaşlar depoladığı elektriği istediğiniz her an sadece düğmesine basarak kullanmanızı sağlar. Elektrikler geldiğinde de şebekeden kendini şarj eder. Bildiğimiz bilgisayarların kapanmasını engellemek için kullanılan UPS mantığıyla çalışır. Adeta bir power bank gibi görev yapar. Ama bir jeneratör gücünde elektrik ürettiği için tüm evin ihtiyacını karşılar. Ama bunu yaparken kesinlikle yakıt kullanmaz, kesinlikle bir gaz çıkışı meydana gelmez, ergonomiktir, yer kaplamaz ve en önemlisi de kesinlikle ses çıkarmaz arkadaşlar. Bu sebeple zaten gördüğünüz gibi ben sessiz enerji diye bir projelendirme yapmaya çalıştım. Çıkacak tek bir ses var, o da bir fan sesi. Bu da bir bilgisayar kasasından çıkan fan sesiyle eşdeğer arkadaşlar. Bu doldur boşalt döngüsü 900 defa tekrar edebilecek kapasitede. Bu da her hafta bir kere kullanmış olsanız, ki böyle bir şey mümkün değildir, Ben bu şekilde bir örneklendirme vermek istiyorum. 12 yıl üzerinde bir zamana tekabül etmektedir. Yani 10-12 yıla kadar bu ürünü ihtiyaçlarınızı karşılamak için kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında performans düşüklüğü meydana geldiğinde içindeki depolama sistemini tekrar değiştirebiliyorum ve size çok daha uygun bir maliyetle cihazı kullanmaya devam etmenizi sağlayabiliyorum arkadaşlar. Elektrik kesintisi olduğunda cihazımızı çalıştırmadan önce yapacağımız ilk işlem ve en önemli adım arkadaşlar, ana sigortayı kaçak akım rölesi ya da ana sigortadan elektriği kesmek arkadaşlar. Elektrikler kesildiğinde bu şekilde ana sigortayı kapatmamız gerekiyor. En önemli adım bu. Ana sigortayı kapatmadan önce belirtmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Bazı yeni sistem evlerde ana şebekeden gelen faz sayısını 2'ye 3'e çıkartmışlar. İşte bir tanesini lambalara vermişler. Şurası benim lamba bölümü. İşte aşağıda da işte kombinin olduğu yeri ayrı, mutfağı ayrı, işte diğer prizleri ayrı olacak şekilde 3 tane prize bölmüşler. Bu tür sigortalama sistemi olan evlerde tek fazdan hepsine gidecek şekilde bir paralelleme yapılması gerekiyor. Bu şekilde yaptığımızda evin herhangi bir prizinden sessiz jeneratörümüzü bağladığımızda evin tamamına elektrik gitmiş olacaktır. Genel anlamda evlerde zaten tek faz sistemiyle sigortalar birbirine bağlı bulunmaktadır. Şimdi ana sigortamızı kapatalım ve cihazımızı aktif hale getirelim. Gördüğünüz gibi elektriklerimiz şu anda kesildi. Ana sigortamızı kapattık. Şimdi cihazımızı ev şebekesine bağlamamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar gördüğünüz gibi yanında gönderdiğim bu kabloyu ilk önce cihazımıza bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceki videomda çift tarafı erkek priz kullanmıştım ama orada güvenlik problemleri mevcuttu. Şimdi bu şekilde bir soketleme sistemi yaparak güvenlik düzeyini daha da üst seviyeye çıkarttım. Birinci kabloyu bu şekilde bağlıyoruz. İkinci olarak prize şarj kablosunu bağlamamız gerekiyor. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi soket sistemini aktif hale getiriyoruz. Şu anda tüm bağlantı işlemleri tamamlandı. Yapmamız gereken tek şey artık cihazımızı aktif hale getirmek. Doluluk oranını buradan takip ediyoruz ve elektriğin ev şebekesine aktarılması için kırmızı butonu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda evin tamamına elektrik dağıtmaya başladık.
Evimizin herhangi bir prizinden bu bağlantıyı bu şekilde yapmamız mümkün arkadaşlar. Elektrikler geldiğinde ise yapacağımız ilk işlem arkadaşlar, cihazımızın elektriğini kablo üzerinden kapatmak. Gördüğünüz gibi elektrikler gitti. Daha sonrasında cihazımızı kapatmak. Son olarak da gördüğünüz gibi bu beyaz kabloyu, ara kabloyu aradan çıkartıyoruz. Soketimizi çıkartıyoruz. Ve şarj olması için cihazımızın şarj bağlantı noktasına kablosunu, siyah kabloyu bağlıyoruz arkadaşlar. Şu anda elektrikler geldiğinde, yani ana sigortayı açtığımızda cihazımız otomatik olarak kendini şarj edecektir. Bu şarj süresinde cihazın açık olmasına da gerek yoktur. Dolduğunda otomatikman kendini kapatır. Kablosunu bağlıyoruz. Bundan sonra yapacağımız tek işlem ise ana sigortayı aktif hale getirmek. Evet, yapacağımız işlem şu anda sadece ana sigortayı yukarı kaldırmak. Gördüğünüz gibi şimdi elektrikler geldi ve cihazımız şarj olmaya başladı. Uzun süre kullanmayacağınız zaman cihazımızı ayda bir kere şarjını tazelemeniz yeterli olacaktır. Şu anda evimin tüm elektrik ihtiyacını gördüğünüz gibi sessiz jeneratörüm üzerinden almaktayım. Açma kapama tuşları, cihazın şarj olma göstergesi, doluluk göstergesi, şarjının azaldığını ya da çok yüksek güç harcandığını gösteren kırmızı led lambası ve aynı şekilde ses düzeni mevcut. Buradan da depolanan elektriğin ne kadarının kullanıldığını tespit etmek mümkün arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi yanlarındaki kulplarından kaldırarak mobil olarak da kullanmak mümkün arkadaşlar. Tabi ağırlığı 32 kilo civarında bir ağırlığı var. O kadar hafif olduğunu da söyleyemem. Ama kısa mesafelerde aracınızın bagajına koyduktan sonra istediğiniz her yere götürüp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şekilde ses yok ve gördüğünüz gibi buradaki listede var olan cihazların tamamını aktif halde elektriğini karşılıyor. Mevcut sesini de şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen bu sipariş üzerine hazırlamış olduğum cihazı şarj edeceğim. Bu bağlantı kablosu, bu da şarj kablosu arkadaşlar. Siyah şarj kablosunu hemen burada var olan ikinci prize takarak şarj ederken ortaya çıkan fan sesini sizinle paylaşmak istiyorum. Şarj soketini takalım ve şarj başlasın. Gördüğünüz gibi şu anda şarj oluyor ve ortaya çıkan fan sesi de hemen hemen bir bilgisayar kasasından çıkan fan sesine denk. Şimdi şarjdan çıkartalım.
Peki bu ürün bir evde, bir iş yerinde kaç saat boyunca cihazları çalıştırabiliyor? Size bunun da bir listesini oluşturdum. Hemen onu paylaşmak istiyorum. Şöyle netleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce burada çalıştıracağı cihazları genel anlamda listeledim. Ve tek başına sadece bir cihazı çalıştıracak şekilde kaç saat çalıştıracağını listeledim. Bir de tamamını eş zamanlı olarak ne kadar süre çalıştırabileceğini gördüğünüz gibi süresini belirttim. Kombi 10 saat ve üzerinde 15 saat civarında oluyor arkadaşlar. Bir standart sağlayabilmek açısından 10 saat ve üstünde bir süre olarak belirttim. Televizyonda LED olması şartıyla arkadaşlar 10 saat ve üzerinde çalıştırır. Ama işte bu LCD'ler ya da tüplü televizyonlarda bu süre çok çok düşüyor arkadaşlar. Tek başına bilgisayarı da 15 saat civarında çalıştırır. Ben gene buraya 10 saat ve üzerinde diye belirttim. Bu iki bilgisayar olduğunda işte 7-8 saate düşer. Modemde neredeyse 2 güne yakın arkadaşlar. Ama bir günden fazla çalıştırır diye, 24 saatten fazla çalıştırır diye gördüğünüz gibi listeledim. Aydınlatmada da 20 wattlık bir lambadan bahsediyorum. Ortalama bizim evlerde kullanmış olduğumuz lambalar 10 ila 20 arasında wattlara sahiptir. Yani 1-2 lambayı yaktığınızda gene bir günden fazla, takriben 2 günü de tamamlayabilecek kadar da süreniz mevcuttur arkadaşlar. Tablet, telefon şarjında da istediğiniz kadar neredeyse haftalarca ihtiyacınızı karşılayabilir. Peki bu cihazların tamamını eş zamanlı olarak kullandığımızda ise gördüğünüz gibi 5 ila 8 saatlik bir süre boyunca elektrik ihtiyacımızı karşılayabiliyor arkadaşlar. Kaldı ki bu süre belki yeterli olmayabilir. Hangi şartlarda? Elektrik kesintisi olduğunda elektrik dağıtım firmasını aradığınızda size kaç saat elektrik kesintisi olacağını takriben söyler. Eğer buradaki rakamlardan, buradaki süreden daha uzun süre elektrik gelmeyeceğini söylediyse televizyonu iptal ederek, bilgisayarı daha az kullanarak buradaki süreyi 10 saatin üzerine çıkartabilirsiniz. Yani kombinasyon size kalmış arkadaşlar. Özellikle çocuklu ailelerde evin sıcaklığını muhafaza edebilmek, sıcak suyun kullanımına devam edebilmek için, aynı şekilde internet üzerinden uzaktan eğitim sisteminin de devam edebilmesi için bu cihaz gerçekten çok önemli bir eksikliği tamamlamış olacak. Tamamen bir jeneratör gibi görev yapıyor ama hem sessiz, hem bakımsız, hem yakıt sarfiyatı olmadan kullanmanız mümkün oluyor arkadaşlar. Hatta yakıtla alakalı bir örneklendirme yapayım. Bir jeneratör aynı emsallerde işte 1-1,5 kV'lık bir jeneratör ortalama saatte 1-1,5 litre civarında yakıt harcıyor. Günümüz şartlarında şu anda 6-7 liralık bir rakamdan litresi satılan yakıtı değerlendirdiğimizde 5 saat çalıştırdığında 30-40 liralık da ayrıca bir harcama meydana gelecek. Elektrik depolama sisteminde ise takriben 7-7,5 liralık bir elektrik depoluyoruz. Arkadaşlar bağlantı yöntemlerinden gördüğünüz gibi bir tanesi bu manuel bağlantı yöntemi. Bir de ikinci olarak otomatik bağlantı sistemi mevcut. Otomatik bağlantı sisteminde gördüğünüz gibi bu prizlere direkt kapanmasını, elektrikler gittiğinde kapanmasını istemediğimiz cihazları bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu durumda UPS gibi çalışmakta. Elektrik gitse de gitmese de direkt bağlantı yapılan cihazı aktif olarak kullanmamızı sağlıyor. Bunlara şu şekilde bir örnek verebilirim. Kapanmaması gereken medikal cihazları direkt bağlantı ile bağladığımızda elektrikler gitse de gitmese de cihaz hiçbir şekilde kapanmadan çalışmaya devam edecektir. Ya da modemi direkt bağlantı yaparak elektrikler gitse de internetin kesilmesini engelleyebilirsiniz. Bilgisayarınızın kapanmasını engelleyebilirsiniz. Ürünü kesintisiz güç kaynağı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ikinci ve en popüler, en faydalı bağlantı özelliklerinden bir tanesi. Bu hazırladığım video daha önceki tanıtım videosundan sonra biraz gecikti. Sebebi de üst üste almış olduğum siparişlerden kaynaklandı arkadaşlar. Elektrik kesintilerinin yoğun olduğu özellikle kış döneminde insanların zaruri ihtiyaçlarını karşılayabilmek insana gerçekten mutluluk veriyor arkadaşlar. Umarım alan arkadaşlar uzun müddet ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Elektrik kesintileriyle alakalı mağduriyet yaşamak istemiyorsanız, jeneratör alıp da evinizde, iş yerinizde başka külfetlerle karşılaşmak istemiyorsanız bu üründen talep etmeniz durumunda hazırlar ve adresinize gönderebilirim arkadaşlar. Otobüs firmalarıyla da kargo şirketleriyle de göndermem mümkün. Sipariş için açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Olabildiğince makul değerlerde ürünü hazırlamaya çalışıyorum. Ürünün A'dan Z'ye tüm kombinasyonu, imalatı, kabini, kabloları tamamen tarafıma aittir. Bizzat A'dan Z'ye benim ellerimden geçecek şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Cihazın farklı modellerini de hazırlama aşamasındayım. Daha küçük ve daha büyük modelleri de olacak. Hazırlamış olduğum ürün 1.2 kW'lık bir depolama gücüne sahip olduğu için ve 1000 Watt'a kadar cihazları çalıştırdığını da unutmadan ona göre tercih ya da alım yapmalısınız. Bununla gidip de bir elektrikli çaycı makinesini ya da bir fırını çalıştıramazsınız arkadaşlar. Bir buzdolabını çalıştırabilirsiniz. Buradaki listede belirtmiş olduğum cihazların yanına bir de buzdolabını eklerseniz Buradaki süre 3-4 saatlik bir seviyeye kadar düşecektir arkadaşlar. Aynı şey aslında jeneratörler için de geçerli. Bir jeneratörü hadi ben aldım bütün evimdeki her şeyi çalıştırırsın diye düşünemezsiniz. Orada da aynı şekilde güç hesaplaması yapılarak jeneratör alımı yapılır. Gördüğünüz gibi cihazım şu anda evin tüm ihtiyacını karşılamaya devam ediyor. Cihazın içerisindeki depolanan elektrik azaldığında kendini korumaya alıyor ve kendini kapatıyor. Bunu yapmadan önce de buradaki ikaz lambası ikaz sesiyle uyarı veriyor. Buradaki ibarelerden de ne kadar içerisinde enerji depolandığını görmek mümkün oluyor arkadaşlar. Son olarak bana açıklamalar kısmındaki iletişim bilgilerinden ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Olabildiğince hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum zaten. Türkiye geneli talepler hızla artmaya başladı. İleriye doğru il il kaç adet satış yaptığımı da sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ar-Ge çalışmalarım tabii ki devam ediyor. Bu ürünü geliştirebilecek fikirlere de her zaman ihtiyacım var. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda ne gibi cihazları nasıl çalıştırıyor onu sizinle paylaşacağım. Sürpriz videolardan haberdar olabilmek için takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.